Merhaba arkadaşlar. Aydın Yayınları A Y T Soru Bankası test sekizi çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. X taneciği için e, iki tane ifade vermiş arkadaşlar. İki bilgi vermiş. Z taneciği ile izotoptur diyor birinci bilgide. İzotop olması için proton sayılarının aynı olması gerekiyor. Hemen şöyle yazalım. X'in proton sayısına A diyorum. Z'nin proton sayısı da A olsun. Y taneciği ile izoelektroniktir. E, X arkadaşlar Y ile izoelektronik elektron sayıları aynı olacak. Ama proton sayılarının farklı olması gerekiyor. O zaman ben şuraya Y deyip e, proton sayısına da mesela B diyebiliriz. Bu arada X ile Z'nin kütle numaraları da farklı. E, şurası arkadaşlar Q ise burası da T olsun. Farklı farklı değerler almış olacak. Buna göre üç tanecik ile ilgili demiş. Z ile Y taneciklerin çekirdek yükleri farklıdır diyor. Çekirdek yükü proton sayısı demek. Z ile Y'nin proton sayılarına baktığınız zaman farklı olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla bu ifade e, kesinlikle doğrudur. X ve Z taneciklerin kimyasal özellikleri aynıdır demiş. E, kimyasal özelliklerinin aynı olduğunu bilmemiz için arkadaşlar proton sayılarının yanında elektron sayılarının da eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ama dikkat ederseniz proton sayısı hakkında bilgimiz var. E, eşit fakat e, herhangi birinin iyon olup olmadığını bilmiyoruz. Yani mesela Z artı bir olursa ya da eksi bir olursa e, kimyasal özellikleri farklı olacaktır. O yüzden burada kesin bir bilgi yok. Üçüncü ifademize baktığımız zaman X ve Y taneciklerin çapları aynıdır diyor. X ile Y'nin çaplarının aynı olma ihtimali çok düşük arkadaşlar. Elektron sayıları aynı olsa bile e, hatta hiç ihtimal yoktur diyebiliriz. Çünkü proton sayıları farklı. E, proton sayıları farklı olduğu için aynı sayıda elektronun çekim güçleri de farklı olacaktır. O yüzden çapları da kesinlikle farklıdır diyebiliriz. E, bu ifade de yanlış. Cevabımız yalnız bir olacak. Yani A şıkkı. İkinci soruya geçtik arkadaşlar. X, Y, Z element taneciklerine ait öğrencilerin aşağıda yaptıkları yorumlardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkında Pınar arkadaşlar Y eksi üç ve Z artı iki iyonları izoelektronik taneciklerdir diyor. Y'nin atom numarası yedi. Dolayısıyla nötr durumda e, elektron sayısı da yedidir. üç elektron alırsa on olur. Z e, atom numarası on iki. iki elektron verdiği zaman elektron sayısı on kalacak. Dolayısıyla elektron sayıları aynı çıktığı için arkadaşlar X'i izoelektronik taneciklerdir. Doğru. B şıkkında Esma X ve Y atomlarının değerlik elektron sayısı aynıdır demiş. E, değerlik elektron sayısı son yörüngelerinde bulunan elektron sayısıdır. E, tabi arada istisnalar var. E, o istisnaları daha sonra yine değiniriz. Hemen X'i on beş olarak yazıyorum.
iki, sekiz, beş diyoruz arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz değerlik elektron sayısı beş çıktı. Yine aynı şekilde Y için yazacak olursak Y'nin atom numarası yedi, iki, beş diye yazıyoruz. Bunun da beş çıktı. O zaman Esma'nın dediği de doğru. bir ve ikinci ifadeler doğru çıktı arkadaşlar. Recep her üçü de temel halde küresel simetri özelliğine sahiptir demiş. Elektron dizilişlerini yaptığımız zaman arkadaşlar X'in P üç ile tamamlandığını, Y'nin de P üç ile tamamlandığını görürsünüz. Z'nin de kontrol ederseniz arkadaşlar S iki ile tamamlanıyor. Dolayısıyla her üçü de küresel simetri özelliğine sahiptir. D şıkkına bakıyoruz. X artı beş ve Z artı ikinin kimyasal özellikleri aynıdır demiş. X ve Z'nin atom numaraları farklı olduğu için kesinlikle kimyasal özellikleri farklı olacak. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. E şıkkını da kontrol edelim. X ve Z atomlarının baş kuantum sayısı aynı. Y atomununki ise farklıdır diyor. Elektron dizilişlerini yaptığınız arkadaşlar X'in ve Z'nin üçüncü periyot elementleri olduğunu, dolayısıyla baş kuantum sayılarının üç olduğunu söyleyebiliriz. Y'nin ise ikinci periyottan dolayı baş kuantum sayısı iki olacaktır. Dolayısıyla burada ne demişti? X ve Z atomlarının baş kuantum sayısı aynıdır demişti. Biz de öyle dedik. Y atomunki ise farklıdır. Doğru ifade. O zaman cevabımız D şıkkı. Testimizin üçüncü sorusu. Bir atom ile ilgili üç yargı verilmiş. E, yargılardan hangileri doğru olur diye sormuş. Birinci ifadede arkadaşlar temel hali uyarılmış haline göre daha yüksek enerjilidir diyor. E, bu ifade e, yanlıştır arkadaşlar. Çünkü uyarılmış hal daha yüksek enerjilidir. Hatta şöyle hemen izah edecek olursak, e, kalemin rengini biraz daha görünür yapalım. Şöyle arkadaşlar, şurası çekirdek olsun. Şu birinci kabuk, ikinci kabuk, üçüncü kabuğu göstermiş olalım. Eğer siz temel haldeki bir elektrona dışarıdan enerji verirseniz bu elektron dışa doğru çıkar ve enerjisini arttırmış olur. Dolayısıyla uyarılmış halin enerjisi temel haldeki elektron enerjisine göre daha yüksektir diyebiliriz. Burada ne demişti? Temel hali uyarılmış haline göre daha yüksek enerjilidir demişti. Tam tersi olacak. Dolayısıyla biz bu ifadeye yanlış diyeceğiz. İkinci ifadede bir elektronun düşük bir enerji düzeyinden daha yüksek bir enerji düzeyine çıkarılmasına iyonlaştırma denir diyor. E, bu uyarılmadır arkadaşlar. Eğer e, enerji düzeyleri arasında elektron hareket ediyorsa uyarılma, fakat e, atomdan tamamen kopuyorsa iyonlaştırmadır. Dolayısıyla buna yanlış diyeceğiz yine. Üçüncü ifadede uyarılmış halinden elektron koparmak temel halinden elektron koparmaktan daha az enerji ister diyor. E, bu ifade doğrudur. Yine çizdiğim şekle bakarsanız arkadaşlar temel halde elektron enerjisi çok düşüktür. Koparmak için oldukça yüksek bir enerji gerekiyor. Fakat uyarılmış olan elektron zaten çekirdekten uzaklaştığı için koparılması daha kolay olacaktır. Küçük bir enerjiyle kopması mümkündür. Bundan dolayı üçüncü ifadeye doğru dedik. Cevabımız yalnız üç, yani C şıkkı olacak.
Dördüncü soruya geçtik. X artı üç iyonu için yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. Ee, X artı üç için arkadaşlar hemen sol üstte elektron sayısı on üçtür diyor. Ee, dikkat ederseniz proton sayısı on üç. O zaman nötr halde elektron sayısı da on üçtür. Ama üç elektron verdiği için elektron sayısı kaça düşecektir? ona düşecek. O yüzden e, birinci ifade yanlış arkadaşlar. Hemen sağ üstte bakıyoruz. Çapı nötr atomun çapından daha küçüktür diyor. Elektron verirse bir tanecik elektron sayısı azalacağından elektron başına düşen çekim gücü artar. Dolayısıyla çapı küçülür arkadaşlar. O yüzden bu ifadeye doğru diyeceğiz. Hemen sağ alt köşeye bakacağız. Küresel simetri özelliği gösterir demiş. Ee, X artı üç arkadaşlar on elektron içeriyor. Siz elektron dizilişini yazarsanız on elektrona göre e, neon elektron dizilişine sahip olacaktır. Yani şöyle yapalım. Düzeltiyorum pardon. Şuraya on diyelim. bir S iki, iki S iki, iki P altı şeklinde bitecek. Dolayısıyla küresel simetri özelliğine sahiptir diyebiliriz. Çekirdek yükü artı üçtür demiş. Çekirdek yükü değil arkadaşlar. İyon yükü artı üçtür. Çekirdeğin yükü protonlardır. Dolayısıyla artı on üç demesi gerekiyor. O yüzden bu ifadeye yanlış diyoruz. Sol alt köşede elektron içeren orbital türü üçtür demiş. Hemen X on üç artı üçe göre bir elektron dizilişi yazalım. Kalemin rengi görünür olsun diye renk değiştirelim arkadaşlar. Evet. X diyelim şuraya. Atom numarası on üç fakat elektron sayısı ondu. O zaman biz elektron dizilişini kime göre yazacağız? ona göre yazacağız. Hatta üst kısma yazmıştık. Oradan bakabiliriz. Orbital türü arkadaşlar S orbitali var ve P orbitali var. Dolayısıyla üç değil iki türdür. Bundan dolayı bu ifadeye yanlış diyeceğiz. Cevabımız hangileri doğrudur, pardon kaç tanesi doğrudur diye sorduğu için sadece iki tane olacak. Cevabımız D şıkkı olacak. Testimizin beşinci sorusu. Nötr haldeki temel elektron dizilişinde üç p orbitallerinde dört elektron bulunduran atomun on yedi nötronu olduğuna göre kütle numarası kaçtır diye sormuş. Ee, biz elektron dizilişini yaparak arkadaşlar elektron sayısına ulaşacağız. Ondan sonra zaten e, tanecik nötr olduğu için proton sayısı da elektron sayısına eşittir. Oradan sonuca ulaşabiliriz. Hemen elektron dizilişini yazalım. X diyorum. Ee, üç P dördü görünceye kadar yazalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P dört. Elektron sayısına bakacak olursak on altı çıkıyor arkadaşlar. O zaman on altı tane elektron varsa on altı tane de proton var demektir. E, zaten bize nötron sayısını on yedi olarak vermişti. E, ikisini topladığımız zaman arkadaşlar e, kütle numarasını otuz üç olarak bulmuş oluyoruz. Cevabımız E şıkkı.
Altıncı soruya geçtik. X elementinin iki tane izotopu verilmiş. Bu izotoplardan bir tanesinin kütle numarası kırk beş, diğeri bilinmiyor. A şeklinde belirtilmiş. X'in ortalama atom kütlesi kırk beş nokta yedi olduğuna göre diyor. üç tane yargı var. Bu yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş. Birinci yargıda arkadaşlar X üzeri A izotopunun doğada bulunma yüzdesi daha fazladır demiş. E, kütle numarası A arkadaşlar. Şimdi onun hakkında nasıl yorum yapabiliriz? Ortalama belli. Ee, diğer atomun kütle numarası belli. Yani kırk beş iken ortalama eğer kırk beş nokta yedi olmuşsa bu şu anlama geliyor. A değeri kırk beş nokta yediden büyük bir değer. Yalnız e, kırk beş mi bu değere daha yakın yoksa A mı daha yakın? Bunu net bir şekilde söylemek mümkün değil. Çünkü A'nın değerini bilmiyoruz. Bundan dolayı doğadaki bulunma yüzdeleri hakkında yorum yapamayız. E, Birinci ifade kesin değil. İkinci ifadede A sayısı diyor kırk beşten büyüktür. E, A değeri arkadaşlar kırk beşten büyük olmak zorunda çünkü ortalama kırk beş nokta yedi. Bundan dolayı bu ifade kesinlikle doğrudur diyebiliriz. Üçüncü ifadede ise e, kütle numarası A olan X atomunun nötron sayısı daha fazladır diyor. E zaten e, kütle numarası daha fazlaysa ve aynı atomlarsa e, zaten bunların proton sayıları aynıdır arkadaşlar. E, proton sayıları aynı iken kütle numarası büyük olanın nötron sayısı da daha fazla olacaktır. Biz zaten e, A'nın kırk beşten daha büyük olduğunu başta söylemiştik. E, bundan dolayı nötron sayısı da daha fazladır ifadesi kesinlikle doğrudur. Cevabımız iki ve üç olacak, yani E şıkkı. Yedinci soruya geçtik arkadaşlar. Atom numaraları sırasıyla ardışık olan X, Y, Z atomlarından Y atom proton sayısı on sekizdir demiş. Buna göre X, Y, Z atomları ile ilgili üç yargı var. Bu yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Biz hemen bu atomları sırasıyla yazalım. X, Y, Z şeklinde. Y'nin proton sayısı on sekiz ise bu durumda ardışık oldukları için X on yedi olacak. Z ise on dokuz olması gerekiyor. X'in temel halinin elektron dizilişinde en son terimi üç P altıdır diyor. X arkadaşlar dikkat ederseniz on yedi olduğu için yedi A grubundadır. Elektron dizilişini isterseniz hemen şöyle yapabilirsiniz. iki, sekiz, yedi şeklinde yedi A grubu olduğunu oradan anlayabilirsiniz. Bu durumda üç P altı ile bitmesi mümkün değil. Çünkü yedi A grubu üç P beş ile biter. O zaman bu ifade yanlış oldu. Birinci ifade yanlış diyoruz. İkinci ifade temel enerji düzeyi sayısı en büyük olan Z atomdur demiş. Bunu da kısa yoldan şöyle düşünebilirsiniz. on sekiz arkadaşlar soy gazdır. Argon. Ondan sonra gelen element bir sonraki periyoda düşüyor. Yani Z elementi arkadaşlar X ve Y'ye göre bir alt periyotta. Dolayısıyla bunun enerji düzeyi sayısı diğerlerine göre bir fazla olacak. O yüzden bu ifade doğrudur.
Üçüncü ifadeye baktığımız zaman değerlik elektron sayısı en fazla olan Y atomudur demiş. Ee, X'in değerlik elektron sayısı yedi A grubu olduğu için yedidir. Y'nin sekiz A grubunda olduğundan dolayı sekizdir. Z ise arkadaşlar bir A grubudur. Çünkü sekiz A grubundan sonra bir A grubu gelir tekrar. O yüzden bir şeklindedir. Gördüğünüz gibi Y'nin değerlik elektron sayısı en fazla çıkıyor. Dolayısıyla bu ifadeye de doğru diyoruz. Cevabımız iki ve üç olacak. Yani D şıkkı. sekizinci soruya geçtik arkadaşlar. X artı iki ve Y eksi iyonları ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Bunları tek tek okuyacağız. Bu verilere göre aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Birinci veride X artı iki ile Y eksi iyonları izoelektroniktir demiş. Bunları hemen bir e, sembol çevresinde gösterelim arkadaşlar. X iki artının e, elektron sayısını bulabiliyoruz. Bakın burası on iki ise iki elektron verdiği zaman on elektron kalacak. E, Y eksi iyonu ile izoelektronik olduğunu söylediği için Y eksi yazıyorum. O zaman elektron sayısı on olacak Y'nin. E, proton sayısını da bulabiliriz. Bir elektronu e, aldığı zaman on olmuşsa arkadaşlar o zaman proton sayısı dokuz olacak. Başka neler bulunabilir? Şöyle bir bakalım. Hemen ikinci maddeyi okuyoruz. Y eksi iyonun elektron sayısı nötron sayısına eşittir demiş. E, elektron sayısı arkadaşlar on. E, nötron sayısı da onmuş. O zaman buraya yazıyoruz. Bu durumda kütle numarası da ortaya çıktı. on dokuz şeklinde. Devamında e, X artı iki iyonun nötron sayısı diyor. Y eksi iyonunkinden iki fazladır. Y'yi biz on olarak bulmuştuk nötron sayısını. O zaman X'in on iki olması gerekiyor. Bu durumda X'in kütle numarası arkadaşlar yirmi dört çıkar. Evet, e, taneciklerin tamamını bulduk. Şimdi sorumuzun şıklarına bakalım. A şıkkında X atomun kütle numarası yirmi dörttür demiş. E, bu şekilde bulduğumuz için arkadaşlar buna doğru diyeceğiz. Y atomunun çekirdek yükü artı dokuzdur diyor. Çekirdek yükü zaten proton sayısıydı. E, Y'nin proton sayısı da dokuz. Bu da doğru oldu. X ve Y'nin oluşturduğu kararlı bileşiğin formülü X Y ikidir diyor. Ee, X arkadaşlar dikkat ederseniz atom numarası on iki ve aldığı değerlik artı iki. Y eksi bir olduğuna göre çaprazlama kuralını uygularsanız burada bakın iki şuraya gelir. bir de buraya gelirse X Y iki şeklinde bileşik oluşur. Dolayısıyla bu ifadeye de doğru diyeceğiz. D şıkkında Y atomunun temel hali küresel simetrik yük dağılımına sahiptir diyor. E, Y atomunun temel hali demiş arkadaşlar. Atom kelimesini kullanırsa nötr halini düşüneceksiniz. E, proton sayısı dokuz ise elektron sayısı da dokuzdur nötr durumda. O zaman dokuza göre elektron sayısını yazarsak arkadaşlar e, bir S iki, iki S iki, iki P beş dememiz gerekiyor. E, dikkat ederseniz e, tam dolu ya da yarı dolu halde değil. Yani ya P üç olacaktı ya da P altı şeklinde olması gerekiyordu. Ama P beş şeklinde olduğu için küresel simetri yük dağılımına sahip değildir diyeceğiz. E, o yüzden bu ifade yanlış oldu. Cevabımız D şıkkı olacak. Son olarak e, E şıkkına da bakalım arkadaşlar. X atomun altı tam dolu orbitali vardır demiş.
on ikiyi arkadaşlar eğer ikiye bölerseniz, çünkü her bir orbitalde ikişer elektron bulunur. altı tane orbitale denk geliyor. Dolayısıyla bu ifadeye de doğrudur diyebiliriz. Cevabımız D şıkkı.